Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Gündemimizde Fenerbahçe var. Bakalım Fenerbahçe'nin gündeminde neler var. Öncelikli olarak videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür etmek istiyorum. Gündemimizde Fenerbahçe var. Bu videoyu Galatasaray Beşiktaş karşılaşması öncesi çektiğimi belirteyim ve bu müsabakanın şampiyonluk yolundaki takımların durumunu etkileyeceğinden söz edebiliriz. Ben sezonun şampiyonu Fenerbahçe olacağından bahsetmiştim. Daha evvelki videolarımda defalarca dile getirmiştim ve hatta espri olarak şampiyonluk primi istediğimi de ifade etmiştim. Fakat Fenerbahçe demişken tabii ki üç kulvarda mücadele ederken bazı kupalarda, bazı vedalarda yaşayacağını belirtmiştim. İşte Ziraat Türkiye Kupası'ndan emin olmadığımı, daha çok Beşiktaş'ın yakın olduğunu söyleyenlerden biriydim. Ve gördüğüm o ki Fenerbahçe sezonun şampiyonu olacak. Bunu en başından, lig başlamadan evvel de ifade etmiştim ve devre arası gelip çattığında yapacak olduğu transferlerin etkili olacağından bahsetmiştim. Tam bu, bu doğrultuda Sarı Lacivertli ekip emin adımlarla şampiyonluğa ilerlerken artık kalan haftalarda puan kaybı yaşamaksızın yolunu devam edecek ve kadro kalite derinliğinin de özellikle geniş kadronun faydasından hep bahsetmiştim ve Fenerbahçe'nin bu kadroya sahip olduğunu fakat yine de üç kulvarda mücadele etmesinin zor olacağından söz etmiştim. Haklı çıktım ve Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'na veda etti. Ve önündeki bir karşılaşmayı da kazandı. Deplasman galibiyeti bir hayli önemliydi. Hatayspor deplasmanda yenmek de öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Bundan da söz etmek gerekiyor. Yavaş yavaş artık son haftalara girildiğinde İsmail Hoca'nın gözündeki o panik her ne kadar sizleri korkutuyor olsa da ben aynı düşüncede olmadığımı ve artık bu klasik tabirle beraber ligin son haftalarına girildiğinde özellikle son çeyreğe teknik direktörlerin panikleyebileceğinden söz etmiştim. Ama Galatasaray Beşiktaş maçına dönersek üç skorlu bir maç olacağından söz edebiliriz. Yani galip şu takım olacaktır diyemeyiz. Tabii ki burada Beşiktaş'ın puan kazanması veya puanları kazanması Fenerbahçe'nin işine gelecektir, yarayacaktır. Türkiye'nin yüzde yetmişi yetmiş beşi bu karşılaşmada Beşiktaş'ı destekleyeceğinden de bahsetmiştim. Neyse biz gelelim hiçbir şey olmamışçasına Fenerbahçe'deki son duruma. Son yayınladığım video yeterli ilgi görmedi. Bundan dolayı üzgünüm ama Fenerbahçe'nin sezon sonu için çalışmalarına da başladığından söz etmiştim. Sadece transfer çalışmaları değil, diğer taraftan başkanlık seçimi de olabilir. Bakın olabilir dedim ki mevcut başkan Alikoç şampiyonluğu kazanarak veda etmek istiyor. Yakın çevrelerinden edindiğimiz bilgiler. Bu doğrultuda Fenerbahçe'nin yeni başkanına Aziz Yıldırım olacağından bahsetmiştim. Çünkü hem o istiyor hem de onu istiyorlar. Böyle de bir durum var. Tam tamına yirmi beş kişilik bir grubun Başkan evine giderek böyle bir ricası olduklarını sizlere aktarmıştım. Sonrasında başkanın da ifadelerine yer vermiştim. Efsane geri dönüyor ve aynı şekilde Türk futboluna yıldırım düşecek. Yani gelişi güzel at koşturmalar son bulacak onun varlığıyla birlikte. Onun da talepleri vardı. Yani karşısına bir adayın çıkmamasını istiyordu. Fakat Fenerbahçe bu şartlar altında dahi olsa sezon sonunda yeni kadrosuyla beraber de hazırlanacak. Yani transfer çalışmalarında dur demeyecek, devam edecek. Ha, şu saatlerde transfer çalışmaları yapılması bir yana lig daha önemli. Çünkü bir şampiyonluk hasreti çekiyor ve ona son vermek istiyor. Ve kendi düşüncem bazında olacağından da bahsetmiştim. Ama diğer taraftan hani sezon sonuna kalmaksızın bitirmek istediği transferlerin olması da gayet doğal. Çünkü istediği isimleri de kaptırabilir. Yani kulüpler bir taraftan ligi sürdürürken diğer taraftan bir ekipte transfer çalışmalarını sürdürür. Ki Mario Branco'nun da görevde olmasının bir sebebi de bu arkadaşlar. Ve bir ismi gündemine aldı derken birkaç isimdeki özellikle yerli hamleleri de yapması gerekiyor. Sezon sonu itibariyle Fenerbahçe'nin yerli hamleleri de kıymetli olacak. Çünkü lig artık on iki yabancıyla oynanacak. Yenilikler gelecek. Tabii ki bu yeniliklerin arasında bir de mavi kart uygulaması ve e-bilet sistemine geçilecek. Mavi kart uygulamasında hakemi aldatmaya yönelik olarak futbolcunun kendini yere bırakması, özellikle ceza sahası içindeki pozisyonlarda bu tür hamleler yapmasından sonra mavi kart gördükten sonra süreli olarak saha dışına gönderilecek. Yani kırmızı kartın bir başka boyutu diyeceğiz ona ama oyuncu belli bir süre saha dışında kalmış olacak. Bu artık hakemin takdirine bağlı. on beş dakika, yirmi dakika, otuz dakika bilemeyiz. Böyle bir durum söz konusu Türk futbolunda. Diğer taraftan Sarı Lacivertli ekip, dediğim üzere hep aynı cümleleri de kurmak istemiyorum. Çünkü bana alttan alttan saydırıyorsunuz ve öte yandan şunu da söylüyorsunuz. Şampiyonluk varken, yani şu kulvarda mücadele ederken, ter dökerken aynı şekilde transfer çalışmaları nasıl olur diye. İşte büyüklük de buradan geliyor. Kolay değil tabii ki. Ve Fenerbahçe'nin bir Saldana transferini gerçekleştirmek istediğini, gol kralı futbolcu için, Brezilyalı isim için Sırbistan ekibi Partizan'la diyaloğa geçtiğini, devre arası bitirmek isteyip de bitiremediği, fakat bu da sebepleri olan bir durumdur. Çünkü Partizan şampiyonluğu oynuyor. Onu takiben de Kızıl Yıldız geliyor ve Kızıl Yıldız arasında bir puan fark var. Birinden biri şampiyon olacak ama Partizan'ı taşıyan ismin Fenerbahçe'nin talip olduğu santrafor Saldana olduğundan bahsetmiştik. Çünkü oyuncu golcü bir isim, skorer bir isim. Dediğim gibi Partizan'ı sırtlayıp götüren bir isim. Yani gol sayısına baktığınız zaman başınız döner arkadaşlar. Sprinter, kanatlarda da oynayabilen bir futbolcudan söz ediyorum. Ya bunun yanı sıra bir başka isimle gündemine geldi ama Saldana transferiyle ilgili olarak bangır bangır bağıran Sırbistan basını İsmi şimdi de Beşiktaş'a yazdı. Yani Beşiktaş'ın da devreye girdiğini ilave ettiler. Fakat Fenerbahçe çok istediği Saldana ile daha ön görüşme yaparak anlaştığını da ifade etmiştik. Ama transfer bu tabii ki fazla veren düdüğü çalar. Fenerbahçe'nin böyle bir ismi kaptıracağını düşünmediğimi de belirtebilirim. Diğer taraftan Talisca bombası vardı. Talisca bombası derken şunu da belirteyim. Oyuncu Arabistan'dan ayrılma kararı aldı ve Fenerbahçe ile görüşmelere başladığı yönünde edindiğim bilgiler olduğunu sizlere aktarmıştım. Tabii ki kolay olmayacak ve tabii ki oyuncunun hani ceketimi alıp da geliyorum demesi de öyle kolay olmayacak. Zor bir transfer, maliyetli bir transfer, fakat Fenerbahçe oyuncuyla görüşüyor ve ciddi manada da görüşmelerinin sürdüğünü ifade eden Arap spor dostlarım var. Gelişmeleri ben de merak ediyorum ama şunu da ifade edeyim. Galatasaray'da yavaş yavaş bu transfere hazırlanıyor. Daha irtibata geçmedi. Geçeceği yönünde tabii ki kıymetli bir isim ama Galatasaray mevcut yapısıyla, yani bilançosuyla beraber bu transferin altından kalkabileceğini pek düşünmüyorum ki hele ki elinde şu anda patlamış olan bir Zaniolo varken bir de Talisca'yı alabilmesi, futbolcu satmaksızın gerçekleştirebileceğini düşünmediğimi söyleyebilirim. Ama hem Fenerbahçe hem Galatasaray bu futbolcuyla ilgilenecek. Şimdi Galatasaray'ın devreye gireceği haberini sarı kırmızı ekipteki dostlarımdan edindim. Fakat Fenerbahçe'nin görüşmelerine başladığını ve sürdürdüğü yönünde kulağıma gelen bilgiler oldu. Tabii ki kıymetli bir transfer. Tabii ki Talisca gibi bir isim hala skorer, hala oldukça formda, hala üretiyor. Ama yani şöyle söyleyelim, Al Nassr takımı Al Hilal'in arkasında yer alıyor. E, puan farkı da açılıyor ve bu durumda yeni sezonda yeni bir planlamaya gitmek istediklerini, Talisca'yı da elinde tutmak istediklerini, Ronaldo ile yollarını ayıracaklarını söyleseler de Talisca'nın mutsuz olduğu yönünde kulağımıza gelen bilgiler var. Mutsuzluğundan dolayı Arabistan'dan ayrılmak istediğini, yani bu bölgesel bir mutsuzluk değil de sportif bir mutsuzluk olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan Fenerbahçe bir transferi daha bitirmek için kollarını sıvadı. O da Zeki Çelik. Yeni sezonda yerli hamleleri çok olacak. Bilhassa U on dokuz takımından gelecek olan futbolcular olacağı yönünde edindiğim bilgiler de oldu. Milli futbolcular için bunu söylüyorum. Ve Fenerbahçe'nin çeşitli yerli isimler için, yurt dışında bilhassa oynayan isimler için temasa bulunduğu bilgilerine ulaştım. Ha bu arada övgüler dolu olan bir Dzeko'dan bahsedebiliriz. Dzeko'yu da pas geçmek istemiyorum. Oyuncunun hem orta saha hem kanat hem santrafor bölgesine bağlantılı olarak bir İstanbul Hava Yolları durumunda olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar.
Yani Fenerbahçe'ye hayat vermeye devam ediyor. Bazı eleştiriler futbolcular üzerine geliyor. Başka futbolculardan söz edebiliriz. Mesela Cengiz Ünder bunlardan biri, Mert Hakan Yandaş. Fakat o geniş kadronun faydasını görüyor. Niye? Biri olmasa diğeri sahneye çıkıyor. O olmasa diğeri sahneye çıkıyor ve Fenerbahçe'yi kazandırıyorlar. Bir bilgi daha İrfan Can'la ilgili vereyim. Biliyorsunuz bir adale sakatlığı yaşamıştı. Oyuncu bir iki hafta içerisinde ikinci başta oynayacak pozisyona gelecek. Şimdi düzelmesine düzeldi ama biraz da hani kaybetmiş olduğu gücü toplaması gerekiyor. Kısa vade bunu yapabilmesi zor ama dediğim üzere Fenerbahçe'den edindiğim bilgiler oyuncunun kısa süre içerisinde formasını giyeceği yönünde. Şimdi sakatların bol olduğu ve bir anda olduğu bir ortamdan sıyrılabilen bir Fenerbahçe tabii ki son düzlüğe girildiğinde büyük bir avantaj elde edeceğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.